Ekranlarınıza kilitlenin, çünkü şu anda insanlığın en büyük sırlarından birine, kızıl gezegen Mars'a doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet, nefes kesen derken mecaz bir anlam kullanmadım, videoyu sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, Mars bu tozlu, kızıl dünya, sadece bir gezegen değil, hayal gücümüzü altüst eden, gizemlerle, sırlarla ve belki de korkutucu gerçeklerle dolu bir enigma. Uzaylı medeniyetlerden kayıp okyanuslara, Mars'ın sakladığı sırlar aklınızı uçuracak, ufkunuzu genişletecek ve gece uyumadan önce sizi düşüncelere daldıracak. Bu videoda, Mars hakkında öyle 10 şaşırtıcı gerçek paylaşacağız ki, bu gezegene bakışınız sonsuza dek değişecek. Ama dikkat, en büyük, en çılgın sır, videonun sonunda ortaya çıkacak. O yüzden sakın erken kaçmayın, çünkü bu sırrı kaçırmak istemezsiniz. Hazır mısınız? Kemerleri bağlayın, çünkü bu kozmik macera sizi galaksinin ötesine taşıyacak. Şimdi, Mars'ta ne gizleniyor sence? Uzaylılar mı, kayıp bir medeniyet mi, yoksa başka bir şey mi? İlk tahminini yorumlara yaz, bakalım haklı mısın? Hadi, başlıyoruz. 1 Mars'ın yüzeyindeki yüz. 1976'da NASA'nın Viking bir uzay aracı, Mars'ın Cydonia bölgesinde bir fotoğraf çekti ve dünya şok oldu, bir insan yüzüne benzeyen dev bir kaya oluşumu. Kocaman gözler, bir burun, ağız, sanki Mars, bize bakıyor gibiydi. Uzaylıların bıraktığı bir işaret mi? Yoksa sadece bir tesadüf mü? Bilim insanları, bunun doğal bir kaya olduğunu ve ışığın açısı yüzünden böyle göründüğünü söylüyor. Ama bu açıklama, herkesi tatmin etmedi. Yüksek çözünürlüklü fotoğraflar, bu yüzün aslında sıradan bir tepe olduğunu gösterse de, komplo teorisyenleri hala, bu eski bir Mars medeniyetinin kalıntısı diyor. Düşünsenize, ya bu yüz, binlerce yıl önce kaybolmuş bir uygarlığın anıtıysa? Ya Mars, bize bir mesaj bırakmışsa? Ya da her gezegenin bir yüzü varsa? Peki, sen ne düşünüyorsun? Bu bir ışık oyunu mu, yoksa uzaylıların işi mi? Eğer uzaylılar yaptıysa, sence ne mesaj vermek istemiş olabilirler? 2 Mars'ta sıvı su. Mars denince aklınıza kuru, tozlu bir çöl geliyor, değil mi? Ama durun, çünkü bu hikaye sandığınızdan çok daha çılgın. 2015'te NASA, Mars'ın krater yamaçlarında tuzlu su akıntıları buldu. Evet, sıvı su. Bu akıntılar, yaz aylarında ortaya çıkıyor ve kayboluyor, sanki Mars bize, ben hala buradayım diyor. Su, yaşamın temel taşı. Dünyada su olan her yerde, en azından mikroskobik canlılar buluyoruz. Peki, Mars'taki bu sularda ne var? Mikroplar, bakteriler, hatta belki daha karmaşık yaşam formları mı? Bilim insanları, bu suyun çok tuzlu olduğunu ve yaşam için zor bir ortam sunduğunu söylüyor, ama yine de umut var. Çünkü bu keşif, Mars'ın hala jeolojik olarak aktif olduğunu kanıtlıyor. Belki de derinlerde, yer altında, bir yaşam vahası saklı. Bu seni de heyecanlandırdı mı? Mars'ta yaşam bulsak, insanlık için ne anlama gelir? 3 Mars'ın tuhaf uyduları.
Phobos ve Deimos. Ama bunlar, bildiğimiz uydulara hiç benzemiyor. Düzensiz, patates gibi şekilleri ve küçük boyutlarıyla fazlasıyla iştah açıcı, pardon dikkat çekici diyecektim. Sanırım karnım acıktı, neyse konuyu daha fazla dağıtmadan devam edelim. Phobos'un yüzeyinde, dev bir krater var, Stickney krateri. Bu krater, neredeyse uydunun yarısını kaplıyor. Öyle büyük ki, ama asıl bomba şu, Phobos, her geçen yıl Mars'a yaklaşıyor. Bilim insanları, yaklaşık 50 milyon yıl içinde ya Mars'a çarpacağını ya da parçalanıp gezegene Satürn gibi halkalar kazandıracağını söylüyor. Düşünsenize, bir gün Mars'ın gökyüzünde parlayan halkalar. Bu, evrenin en muhteşem manzaralarından biri olmaz mıydı? Peki, Phobos ve Deimos sence nereden geldi? Uzaylıların terk edilmiş uzay gemileri mi, yoksa sadece asteroidler mi? 4 Evrenin Kralı, Olympus Mons'un ihtişamı. Mars'ta bir volkan var ki, hayal gücünüzü zorlayacak, Olympus Mons. Bu canavar, 22 kilometre yüksekliğinde ve 600 kilometre genişliğinde. Everest Dağı'nın 3 katı. Öyle büyük ki, bu volkanın tepesine tırmansanız, kraterinin içine küçük bir ülkeyi sığdırabilirsiniz. Mars'ın düşük yerçekimi ve milyonlarca yıl süren volkanik aktiviteler, bu devi yarattı. İlginç olan, Olympus Mons'un hala aktif olma ihtimali. Belki de bir gün lav püskürttüğünü görürüz. Düşünün, Mars'ta bir uzay üssü kuruyorsunuz ve pencerenizden bu muhteşem volkanı izliyorsunuz. Manzara nasıl olurdu? Olympus Mons'a tırmanmak ister miydin? Ya da tepesinde bir selfie çekmek. Hayallerin bir sınırı yok değil mi? 5 Metan gizemi. Mars'ta canlılar mı yaşıyor? Mars'ın atmosferinde metan gazı tespit edildi ve bu, bilim dünyasını ikiye böldü. Neden mi? Çünkü dünyada metan, genellikle canlı organizmalar tarafından üretiliyor. Mikroplar, hayvanlar, hatta bitkiler metan çıkarır. Peki, Mars'taki metan, mikrobiyal yaşamın bir işareti mi? Ama durun, hemen heyecanlanmayın. Bilim insanları, bu metanın volkanik aktiviteler ya da kimyasal süreçlerden de gelebileceğini söylüyor. NASA'nın Curiosity aracı, metan seviyelerinde mevsimsel dalgalanmalar buldu, yani bir şeyler oluyor. Ama ne? Mars, bize, burada hayat var mı diyor, yoksa sadece jeolojik bir numara mı çekiyor? Sence bu metan ne anlama geliyor? Mars'ta mikroplar mı yaşıyor, yoksa başka bir açıklama mı var? 6 Mars'ın vahşi hava koşulları. Mars, sadece bir çöl değil, aynı zamanda doğaüstü hava olaylarının sahnesi. Gezegenin yüzeyinde, bazen aylarca süren dev toz fırtınaları patlak veriyor. 2018'de böyle bir fırtına, NASA'nın Opportunity keşif aracını sonsuza dek susturdu. Bu fırtınalar, tüm gezegeni kızıla boyayacak kadar güçlü. Ama bu kadar değil, Mars'ta, toz şeytanları denen küçük hortumlar da var. Bu mini kasırgalar, gezegenin yüzeyinde dans ederek iz bırakıyor. Mars'ın atmosferi ince olsa da, bu olaylar onun ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Düşünsenize, Mars'ta bir fırtınayı izlemek ister miydin? Yorumlara yaz.
7 Mars'ın kayıp okyanusları, mavi bir geçmiş. İnanması zor, ama Mars bir zamanlar mavi bir cennetti. Milyarlarca yıl önce, devasa okyanuslar gezegenin yüzeyini kaplıyordu. Kuzey Yarımküre'de, bugün kuru bir çöl olan bölge, bir zamanlar uçsuz bucaksız bir okyanusa ev sahipliği yapıyordu. NASA'nın verileri, bu okyanusların dünyadaki bazı denizlerden daha büyük olduğunu gösteriyor. Peki, bu su nereye gitti? Mars, manyetik alanını kaybettiğinde atmosferi inceldi ve suyun çoğu uzaya kaçtı. Ama bilim insanları, yer altında donmuş su rezervleri olabileceğini düşünüyor. Belki bir gün bu buzları eritip Mars'ta yeni bir okyanus yaratırız. Mars'ta bir okyanusta yüzmek nasıl olurdu? Ya da bir plaj tatili. 8 Mars depremleri. Mars, sadece volkanlar ve fırtınalarla değil, depremlerle de canlı bir gezegen. NASA'nın InSight aracı, 2018'den beri Marsquakes denen bu sarsıntıları kaydediyor. Dünyadaki depremlerden daha zayıf olsalar da, Mars'ın iç yapısını anlamak için altın değerinde. Bazı depremlerin kaynağı hala bir sır. Acaba Mars'ın derinliklerinde volkanik aktiviteler mi var, yoksa başka bir şey mi? Bu depremler, Mars'ın hala jeolojik olarak aktif olduğunu gösteriyor. Belki de gezegen, bize, ben buradayım, diye bağırıyor. 9 Mars'ta mavi gün batım. Mars'ta gün batımı izlemek, dünyadaki hiçbir şeye benzemez. Mars'ın ince atmosferi ve toz parçacıkları, gökyüzünü mavi bir büyüyle kaplıyor. NASA'nın Curiosity ve Perseverance araçları, bu büyüleyici manzarayı yakaladı. Sanki bir bilim kurgu filmindeymişsiniz gibi. Üstelik Mars'ta bir gün, dünyadakinden sadece 40 dakika daha uzun. Yani daha sık gün batımı izleyebilirsiniz. Düşünün, Mars'ta bir kaya üzerine oturmuş, mavi bir gün batımını izliyorsunuz. Yanınızda kim olurdu? 10 Mars'ta yaşam. Ve işte geldik en büyük sırrımıza. Mars'ta yaşam arayışı, insanlığın en büyük maceralarından biri. NASA'nın Perseverance aracı, Jezero kraterinde mikrobiyal yaşam izleri arıyor ve topladığı örnekler bir gün dünyaya getirilecek. Çin'in Shenzhen-1 misyonu ve Avrupa Uzay Ajansı'nın projeleri de bu yarışta. Düşünsenize, ya bu örneklerde eski bir mikrop, bir bakteri, hatta bir fosil bulursak. Bu, evrendeki yalnızlığımızı sona erdirebilir. Ama ya Mars'ta hala yaşayan organizmalar varsa? Bu, insanlık tarihini sonsuza dek değiştirecek. Sence Mars'ta yaşam var mı? En çılgın teorini yorumlara yaz. Vay be, Mars'ın 10 inanılmaz sırrını keşfettik. Kızıl gezegen, sadece toz ve kaya değil, sırlar, hayaller ve belki de yaşamla dolu bir dünya. İnsanlık, Mars'ı kolonileştirme planları yaparken, bu gezegenin bize daha neler göstereceğini hayal bile edemiyoruz. Şimdi sıra sende. Mars'ın en çok hangi sırrı seni şaşırttı? Uzaylı yüz mü, mavi gün batımı mı, yoksa yaşam arayışı mı? Yorumlara yaz ve eğer daha fazla macera istiyorsan, kanala abone ol, bildirim zilini aç. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.